Bir kodu çözmek için internetten araştırma yapıyorsunuz ve hiçbir şekilde okumadan pat diye kullanmaya kalkıyorsanız tebrik ederim, siz de malsınız. Evet, internet üzerinden bir sorunu çözmeye çalışıyordum. Bu sorun PHP MyAdmin'in şifresinin unutulması sorunuydu. Bir şifre var, biliyoruz. Normalde herhangi bir şifre girmezsin, pat diye olur localhost'ta. Ama biri bu şifreyi girmiş muhtemelen ve ben o şifrenin ne olduğunu bulmaya çalışıyordum. Ancak ne oldu? Geldim sistemi ben bozdum. Bakın göstereyim. MySQL'e girmeye çalışıyorum. Başlatıyorum. Otomatik bir şekilde şey diyor. Bu kendi kendine sonlandı. Beklenmedik bir hata oldu gibicesine. Araştırdım araştırdım, bir türlü bulamadım. Deney yanılarak ben çözdüm bunu. Size de bunu da deney yanılarak göstereceğim. Bunun için ChatGPT'den yararlandım bol bol. Ama en temelinde yine kendim bulmak zorunda kaldım. ChatGPT de yardım edemedi. Ya inatla şey diyor işte, bu bundan olmuş olabilir, şundan olmuş olabilir. Diyorum ki öyle değil kardeş. Bu sadece bir görünen yüz yani. Ben biraz daha sordum buna. Şimdi şu. Sen buradan başlattın ya. Durdurdun bunu. Ne yapacaksın biliyor musun? Bunu kullanacaksın. Güvenli başlat. Zaten burada yazıyor safe, güvenli. Güvenli modda. Tamam dedim. Güzel. Shell'e gidiyorum. Basıyorum abi. Ha, çalışmıyor. Sonra aklıma şey geldi. Uzunca denemelerim <laughs> sonucunda. Dedim safe diye bir şey yok mu acaba bende? Acaba sadece MySQL ID midir? MySQLD midir yani şeklinde düşündüm. Bastığımda çat diye açıldı abi. Ya, o kadar böyle basit ve sinir bozucu <laughs> detaylar oluyor ki. Çıldırıyorum ya. Ya şimdi gidip geri kalan işlemi yapabilirim. Diğer sorunu da çözdüğümde de onunla ilgili de video çekerim. PHP admin şifresini işte kaybettiğimizde ya da var olan mevcut şifreyi nasıl bulacağız? Şu an onun üzerinde araştırıyorum. Bulursam onun da videosunu çekerim. O da lazım oluyor çünkü. Bakın şu an lazım oldu ve bulamıyoruz. Bu kadar. Kaybolun. <laughs> Instagram'dan takip edin.